Karanlık internette çok fazla kulaktan dolma bilgilerin olduğu gibi YouTube platformunda çok fazla saçma sapan darknet hikayeleri duyabiliyorsunuz. Bu kanalda gördükleriniz ve bu videoda duyacaklarınız onlardan birisi değil. Gördüklerinizin birçoğunun ne kadarının doğru olduğunu teyit etmek zor. Şimdi görecekleriniz ve duyacaklarınız rahatsızlık verebilir. Bu sebeple çocuklar videoyu geçebilir. Şimdi bir insanın ne kadar karanlık olabileceğine şahit olacağız. Gerçek bir hikayeye hazır mısın? Mindanao'da sessiz bir gündü. Filipinlerin genç yaştaki çocukların genellikle sokaklarda evsiz kaldığı ve çocukların başıboş koşturduğu yoksulluk çeken bölgesi. Ancak herkes için o kadar sessiz değildi. Bu küçük kasabada gizlenen bir canavar vardı. Şeytanın kendisi tarafından yaratılmış olabilecek kadar hasta bir zihne sahip bir adam.